Çağrısı eklendi. Yani aslında Perşembe günü yapılacak bu toplantıya ilk çağrıyı bu vesileyle yapmış olduk. Ayrıca iki bin on sekizdeki İslam İşbirliği Teşkilatı İstanbul'da gerçekleştirilen olağanüstü zirvesi ve B M Genel Kurulu'nda kabul edilen kararlarda da vurgulandığı üzere Filistinliler için bir uluslararası koruma gücü oluşturulması dahil her türlü mekanizmanın harekete geçirilmesi hususunu bu karar ve e, bildirilere eklettik. Bu noktada uluslararası koruma mekanizması hakkında sizlere kısaca bilgi arz etmek istiyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi İslam İşbirliği Teşkilatı iki bin on altı iki bin on dokuz zirve dönem başkanlığımız sırasında Filistinliler için uluslararası koruma mekanizmasını defalarca gündeme getirdik. Ve iki bin on sekizde İstanbul'da yapılan, biraz önce bahsettiğim Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapılan İslam Zirvesi'nde de bu konuda ortak çağrıda bulunmuştuk. Daha sonra Haziran iki bin on sekizde Kudüs konusunda acil olarak toplanan B M Genel Kurulu'nda Cezayir'le birlikte eş sunucusu olduğumuz Filistinli sivillerin korunması başlıklı bir karar kabul edildi. Kararda B M Genel Sekreterinin bu konuda bir rapor hazırlanması yönünde çağrı yapıldı. B M Genel Sekreteri hazırladığı raporda dört tip korumadan söz etti. Fiziki koruma, hukuki koruma, işgal altında yaşayanlara destek amacıyla dışarıdan bir ajans ya da aktörün dahil olmasını öngören genel yardım ve uluslararası kamuoyunda görünürlük kazandırmak. Raporda koruma faaliyetleri ve mekanizmalarının iyileştirilmesi için şu hususlar bulunuyor. B M'nin ofis ve personeliyle sahadaki varlığının arttırılması, insani erişimin iyileştirilmesi, B M ya da üçüncü bir tarafça konuşlandırılabilecek sivil gözlem misyonu ve fiziki korumanın sağlanması. B M Genel Sekreteri bu raporunda fiziki koruma için iki alternatif önerdi. B M tarafından güç gönderilmesi ya da B M yönergesi altında gönüllü ülkeler tarafından korunma sağlanması. Tabii fiziki güç konuşlandırmak için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı gerekiyor. Biz son, son dönemde bizim gibi düşünen fikirdaş ülkelerle birlikte e, bir adım atılması için yoğun çaba sarf ediyoruz, birlikte çalışıyoruz. Saygıdeğer milletvekilleri, İslam İşbirliği Teşkilatı'ndaki girişimlerimizin ardından İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi'nin dönem başkanlarının başvurusuyla Nijer ve Cezayir'in daimi temsilcilerinin imzasıyla Genel Kurul Başkanı Volkan Bozkır, Büyükelçi Volkan Bozkır, Perşembe günü Filistin konusunda Genel Kurulu toplama kararı aldı. Bu vesileyle Sayın Bozkır'a bu süreçte gösterdiği liderlik için şükranlarımızı sunuyorum. Genel Kurul'a bakanlar düzeyinde güçlü bir katılım sağlamak için de çaba sarf ediyoruz. Filistin Dışişleri Bakanı Riyad Malki, Pakistan Dışişleri Bakanı Sayın Şah Mahmud Kureyşi dahil, yarın yine Paris'ten bize katılacak bazı Dışişleri Bakanlarıyla New York'a beraber gideceğiz. Pakistan Dışişleri Bakanı Şah Mahmud Kureyşi kardeşim dün akşam bu amaçla Ankara'ya geldi. Bugün kendisiyle öğle yemeğinde, çalışma yemeğinde bir araya geldik. Ve kısmetse yarın biraz önce söylediğim gibi yola çıkıyoruz. Ayrıca bu toplantılar önemli, hepsi önemli ama İsrail'in bu eylemlerinin cezasız kalmaması için de çalışıyoruz. Filistin'in iki bin on beş yılında İsrail'in savaş suçlunun, suçlarının soruşturulması talebiyle Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yaptığı başvuru üzerine mahkeme savcısı soruşturma başlatmıştı. Bu soruşturmayı da hem destekliyoruz hem de yakından takip ediyoruz. İsrail, işgal ettiği topraklarda uluslararası insani hukukun temelini oluşturan Cenevre Sözleşmelerini de sözleşmesini de ihlal ediyor. Bu bağlamda İslam İşbirliği Teşkilatı üyeleriyle birlikte İsrail'in gerçekleştirdiği ihlallerin Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nde de gündeme getirilmesi yönünde çalışmalarımızı sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Yine İslam İşbirliği Teşkilatı Cenevre Grubu ki başkanlığını şu anda Pakistan yapıyor. Pakistan Büyükelçisi'nin imzasıyla hem İnsan Hakları Konseyi'ne hem de İnsan Hakları Komiserine başvuruda bulunduk. İnceleme yapmalar için. Değerli milletvekilleri, uluslararası toplumun tepkisi maalesef yine cılız kaldı. Sanki Gazze'de İsrail ile Filistin orduları arasında bir savaş varmış gibi iki tarafa da çağrılarda bulunuldu. Bazıları İsrail'in güvenliğini her şeyin önüne koydu. Gazze'de işlenen savaş e, suçlarına ve insanlığa karşı suçlara gözlerini kapadılar. Yeni A B D yönetimi kural temelli uluslararası düzene dönüş ve uluslararası hukuka saygı gibi söylemlerle iktidara gelmiştir. Sonucu tüm dünya görüyor. Zalim ile mağduru eş tutan açıklamalar yapıyorlar.
A B D Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden askeri kınama içeren bir açıklama çıkmasını dahi engelliyor tek başına. Biliyorsunuz beş ülkenin daimi üyenin veto hakkı var. on dörde bir, on dört ülke destekliyor. A B D veto ettiği için bir kınama kararı dahi çıkamadı, çıkmadı. En son Çin, Tunus e, ve e, Norveç'in ortak girişimiyle bir basın açıklaması yapmak istediler. Dün Türkiye saatiyle on dokuz itibariyle sessizlik süreci bitti ve A B D yine engelledi. Bir basın açıklaması bile maalesef yapılamadı. Ne acıdır ki Güvenlik Konseyi kendi kabul etmiş olduğu kararları dahi yok sayan bir aymazlık içinde. Kimileri de karanlık tarihlerinde Yahudilere yönelik işledikleri soykırımın verdiği suçluluk duygusuyla şuurlarını kaybedip İsrail'e adeta arka çıktılar. İşte Avusturya'daki popülist zihniyet, insanlık suçu işleyenlerin bayrağını kendi gönderilerinde dalgalandırmakta beis görmediler. Bunları yapanların İslam düşmanlığıyla tanınmış çevreler olması ise bizi hiç şaşırtmadı. Sadece bu ülkede değil, diğer ülkelerde de dikkat edin, destek verenlere o ülkelerde İslam düşmanlığı giderek artıyor. İslam düşmanlığı retoriğini kullanan partilerin desteği giderek artıyor. Biz her zamanki gibi uluslararası toplumun aklı selim ve iyi niyetli üyeleriyle birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Aynı çerçevede Avrupa Birliği, Sayın Borrell'le de bir görüşme gerçekleştirdik ve A B içindeki bizim gibi düşünen, çoğunlukta tabii bu ülkeler, bu ülkelerle gelişmeler karşısında atılabilecek adımlara dair diyalogumuzu sürdürüyoruz. Saygıdeğer milletvekilleri, ne yazık ki bu yaşananlar bizi şaşırtmadı. Çünkü biz yıllardır İsrail'in gerçek niyetinin başkenti Kudüs olan bağımsız Filistin devletini yok etmek olduğunu biliyoruz. Bazı Müslüman ülkeler önceki A B D yönetiminin baskısıyla İsrail'le ilişkileri normalleştirirken yaptığımız uyarılar da maalesef haklı çıktı. Biz iki ülke arasındaki normalleşmeye karşı değiliz. Bu İsrail olur, başka ülkeler olabilir. Ancak bunun Filistin ve Kudüs davası pahasına ol, olmasına karşıyız biz bu normalleşmenin. Ve bu süreçte gördük ki bu normalleşme çabaları İsrail'in saldırganlığını arttırdı.
Saygıdeğer milletvekilleri, İsrail'in hedef gözetmeksizin gerçekleştirdiği saldırılar neticesinde gittikçe kötüleşen insani durumla da yakından ilgileniyoruz. Her zaman olduğu gibi duyarsız değiliz. Yani hiçbir zaman duyarsız olmadık, burada da duyarsız değiliz. TİKA ve Kızılay başta olmak üzere insani yardım kuruluşlarımız bu koşullara rağmen, zor koşullara rağmen Filistinli kardeşlerimizin acısını hafifletmeye çalışıyor. Sahada çok çalışıyorlar. Gıda, sıcak yemek, ilaç, hijyen, mutfak malzemesi gibi her türlü yardımı oradaki zor şartlardaki kardeşlerimize ulaştırıyorlar. Kendilerine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. İsrail, sivillerin yanı sıra biraz önce de söyledim, basın yayın kuruluşlarına da saldırıyor. Tabii bunları işlediği suçları dünya görmesin, bilmesin diye yapıyor. Bu vesileyle yardım kuruluşlarımız gibi sahada yaşam tehlikesi altında cansiperhane bir şekilde görev yapan, başta Anadolu Ajansı ve T R T çalışanlar olmak üzere tüm basın mensuplarına da e, yürekten e, teşekkürlerimi ve tebriklerimi iletmek istiyorum. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, bu çabalarımız kapsamında Yüce Meclisimizin vermiş olduğu güçlü tepki özellikle takdire şayandır. Tüm siyasi partilerin imzasıyla yayınlanan ortak bildiride İsrail zulmünün kınanması milletimizin duygularına tercüman olmuş, diplomasimize de güç vermiştir. Keza Sayın Meclis Başkanımız, komisyon başkanlarımız ve diğer milletvekillerimizin parlamenter diplomasinin imkanlarını bu hususta seferber etme çabalarından da Dışişleri Bakanlığı olarak, Türk diplomasi olarak büyük güç alıyoruz. Dışişleri Bakanlığı olarak da her konuda olduğu gibi bu hususta da Yüce Meclisimizin hizmetindeyiz. Bugün Ankara'da bulunan Pakistan Dışişleri Bakanı Şah Mahmut Kureyşi kardeşimden Pakistan Meclisi'nin de benzer şekilde oy birliğiyle güçlü bir karar kabul ettiğini öğrendim. Buradan kardeş Pakistan'ın yönetimine, meclisine ve halkına selamlarımızı, dualarımızı, en iyi dileklerimizi gönderiyoruz. Saygıdeğer milletvekilleri, Filistin'de ve ötesinde mazlumların umudu Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır ve Türk milletidir. Filistin konusunda Türkiye'de ortak bir dayanışma iklimi var. Bunu koruma hususunda hassasiyet göstermemiz lazımdır. İç siyasetin rekabet diline bu konuyu taşımamak ve Netanyahu ile aynı zihniyetteki insanları, zalimleri sevindirmemek konusunda dikkatli olmamız hepimizin görevidir. Değerli milletvekilleri,